Abdülkadir Selvi, anketlerde rüzgar değişti. Ekonomideki dalgalanma siyasetin seyrini de belirliyor. Dövizin yükseldiği, etiketlerin zamlandığı dönemde iktidarın oyları gerilerken, dövizin düşmesiyle birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'a duyulan güven de artıyor. Optimar'ın yirmi yirmi sekiz Aralık tarihleri arasında iki bin beş yüz yirmi altı kişiyle yaptığı ankette ise bu iniş çıkışlar çok net bir şekilde gözleniyor. Bir nokta daha var, o da dövizin roket hızıyla yükseldiği dönemde kıpırdayan C H P oylarının dövizin gerilemesiyle birlikte eski seviyesine indiğinin gözlenmesi. Optimar'ın anketindeki yirmi Aralık tarihine dikkatinizi çekerim. Yeni ekonomi politikasının uygulamaya konulduğu ve dövizdeki yükselişin tersine döndüğü tarih olması açısından önemli. Yani Hilmi Daşdemir'in başkanı olduğu Optimar'ın araştırması yeni. Partilerin oy oranı. Bakmayın muhalefet partilerine fatura kesip AK Parti'yi düşük göstermeye çalışan anket firmalarının çalışmasına. Optimar'ın anketinde kararsızlar dağıtıldığı takdirde partilerin oy oranı şöyle çıkıyor. AK Parti yüzde otuz dokuz nokta bir, C H P yüzde yirmi dört, M H P yüzde on nokta bir, İYİ Parti yüzde on, H D P yüzde on. Rüzgar tersine döndü. Doların düşüş trendine girmesi sadece ekonomik göstergeler değil, siyasi iklimin değişmesine de yol açmış. Optimar'ın Kasım ayı anketinde AK Parti'nin oy oranı yüzde otuz yedi nokta beş çıkmıştı. Aralık anketinde ise AK Parti iki puanlık bir yükselişle otuz dokuz nokta bire yükselmiş. C H P'de gerileme. Ekonomiyle ilgili sorunu hangi parti çözer denildiğinde, Kasım ayında ankete katılanların ancak yüzde yirmi yedi nokta seksen sekizi AK Parti çözer demişti. C H P çözer diyenlerin oranı ise yüzde yirmi beş nokta on yedi olmuştu. Optimar'ın yirmi Aralık kararlarından sonra yaptığı araştırmada ise ekonomiyle ilgili sorunu hangi parti çözer sorusuna ankete katılanların yüzde otuz iki nokta üçü AK Parti derken C H P diyenlerin oranı gerileyerek yüzde yirmi bir nokta üçe düşmüş. Sandığa yansıyor. C H P ekonomideki dalgalanma sırasında yakaladığı avantajı kullanamamış. AK Parti ise yeni ekonomik modelle birlikte yeni bir fırsat yakalamış gözüküyor. Önemli olan ekonomideki iyileşmenin geniş kitlelere yansıması. Halkımız refah artışını hissederse bunun seçim sandığına yansımasında tereddüt gözlenmiyor. Ekonomi kadar hiçbir gösterge doğrudan seçim sonuçlarına etki etmiyor. İktidar ve muhalefetin bu gerçeği bilerek siyaset yapmasında yarar var.
En beğenilen siyasetçi. En beğenilen siyasetçi anketinde ise Cumhurbaşkanı Erdoğan açık ara birinciliği sürdürüyor. Recep Tayyip Erdoğan yüzde otuz nokta bir, Mansur Yavaş yüzde on bir nokta dört, Ekrem İmamoğlu yüzde sekiz nokta beş, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde altı nokta iki, Meral Akşener yüzde dört nokta dört. Şimdi geldik en önemli soruya. Cumhurbaşkanlığı seçimi. Optimar Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy verirsiniz diye sormuş. Erdoğan diyenlerin oranı yüzde otuz nokta sekiz olurken ikinci sırada uzun süredir Mansur Yavaş geliyor. Yavaş diyenlerin oranı yüzde on bir nokta altı oldu. Ekrem İmamoğlu yüzde dokuz nokta altı ile üçüncü sırada yer alırken dördüncü sıraya yüzde yedi nokta üç ile adaya bağlı seçeneği girdi. Kılıçdaroğlu ise yüzde altı nokta bir ile beşinci sırada gelirken onu dört nokta bir ile Meral Akşener takip etti. Abdullah Gül ise yüzde bir oranıyla on birinci sırada yer aldı. Erdoğan Kılıçdaroğlu. Muhalefet cephesinde C H P lideri Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adaylığında ön plana çıktığı için ilk olarak Erdoğan ve Kılıçdaroğlu'nun yarıştığı seçimdeki oranları ele almak istiyorum. Erdoğan'a oy veririm diyenlerin oranı Kılıçdaroğlu'yla yarıştığında en yüksek seviyesine çıkıyor. Kılıçdaroğlu'na oy veririm diyenlerin oranı yüzde yirmi sekiz nokta dörtte kalırken Erdoğan diyenler yüzde kırk üçe çıkıyor. Kararsızların oranı ise yüzde yirmi sekiz nokta altı oluyor. Erdoğan İmamoğlu. Cumhurbaşkanı adaylığında geri adım atmayan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise Erdoğan'ın karşısında yüzde otuz iki oranında oy alıyor. Erdoğan yüzde kırk bir nokta üç alırken kararsızların oranı yüzde yirmi altı nokta yediye geriliyor. Erdoğan Yavaş. Muhalefetin en yüksek oyu Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş alıyor. Yavaş yüzde otuz dört nokta sekiz alırken Erdoğan yüzde otuz sekiz nokta sekiz oluyor. Kararsızların oranı ise yüzde yirmi altı nokta dört olarak gerçekleşiyor. Erdoğan Gül. Erdoğan, kardeşim Abdullah Gül diyerek Cumhurbaşkanı adayı göstermişti. Ancak Gül'ün ismi muhalefetin ortak Cumhurbaşkanı adayları arasında yer alıyor. Peki Erdoğan'la Gül'ün yarışması durumunda sonuç ne gözüküyor? Abdullah Gül'e yüzde yirmi dört nokta sekiz oranında oy çıkarken Erdoğan yüzde kırk nokta iki oluyor. Kararsızların oranı ise yüzde otuz dört ile en yüksek seviyesine ulaşıyor. Doların düşüşü. Optimar araştırmasında ekonomiye de geniş yer ayırmış. Doların düşüşü olumlu karşılanmış, doların düşeceğine inananların oranı yüzde kırk bir nokta sekize çıkarken, doların tekrar yükselişe geçeceğine inananların oranı ise yüzde otuz beş nokta iki olmuş.
Dış minnaklar. Hani dövizdeki yükselişi alaya almak için dış minnaklar deniliyor ya, oysa Türk halkının önemli bir bölümü dövizdeki yükselişte dış mihrakların payı olduğuna inanıyor. Dış güçlerin Türkiye üzerine planları diyenlerin oranı yüzde kırk sekiz nokta üç olurken, yanlış ekonomik politikalar diyenlerse yüzde kırk altı nokta dört ile hemen ardından geliyor. Abdülkadir Selvi, Hürriyet. Melih Altınok, Türkiye'yi bu savaştan Erdoğan çıkartır. İki yıldır seyahat kısıtlamaları, kapanmaları derken küresel ticaretin, tedarik zincirinin, istihdamın, arz-talep dengesinin çanına ot tıkandı. Amerika ve Avrupa ülkeleri gibi gelişmiş ekonomiler bile çok uzun bir aradan sonra yüksek enflasyonla mücadele ediyor. Tüm yönetimler kârının aslan payını para satarak elde eden küresel sermayenin faiz artırma baskısına direnmenin yollarını arıyor. Çözümün halen devam eden kısıtlamaları tümden kaldırıp dip yapan piyasalara can suyu vermekten geçtiği ortada. Ne var ki gün aşırı bir korona varyantı açıklanırken siyasilerin cesur yapısal adımlar atmaları kolay değil. Bize gelince, elbette pandemi tsunamisi, enerji kaynakları kısıtlı, ekonomisi ithalata bağımlı olan Türkiye kıyılarına çok sert vuracaktı, vurdu da. Hükümet destek paketleriyle doğalgaz, petrol ve elektrik gibi kalemleri sübvanse ederek şoku vatandaşa mümkün olduğunca az yansıtmaya çalıştı. Ardından gıda fiyatları başta olmak üzere hızla yükselen enflasyon karşısında dezavantajlı kesimlerin korunmasına öncelik veren bir politika izlendi. Asgari ücrete tarihte eşine rastlanmamış bir oranda yüzde elliyi aşan zam yapıldı. Son olarak emeklilere yüzde otuz nokta beşlik zam yapıldığını açıklayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, bahar ve yaz aylarında piyasalar canlanana kadar benzer enstrümanların devreye gireceğini söyledi. Erdoğan'ın rekabetin serbest piyasa koşullarının fazlasıyla dışına çıkılarak yapıldığı bu küresel ekonomik ortamı savaşa benzetmesini abartılı bulan muhalefetse aynı ezgiyi mırıldanıyor. Bir yandan fiyatlar yine artacak ki diyerek neredeyse işçiye memura yapılan zamma karşı çıkan bir pozisyon alırken bir yandan da çözüm belli diyor. Erdoğan'dan direnmemesini, gecelik faizlerin yüzde yedi bin beş yüzlere vurduğu günlerdeki gibi bilindik, kabul görmüş ekonomik yöntemlere başvurmasını istiyor. Sanki yirmi yıldır küresel kurtlar sofrasında bu ülkenin haklarını savunan Erdoğan, günü kurtaran çözümlerden bir habermiş gibi. Faizleri artır olsun bitsin diye akıl veriyor. Daha iyisi ülkenin yönetimini verin, elimizde yeni nesil Kemal Derviş çok diye söyleniyor. Küresel fırtınanın daha da şiddetleneceği iki bin yirmi üçte bu siyasi aklın Türkiye'nin yönetimine geçtiğini hayal edebiliyor musunuz?
İmamoğlu ve Yavaş'a yeni bir rakip. Yabancılara yönelik ırkçı söylemleri kamuoyunda tepki çeken Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, dün Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na çıkışmış. Özcan, kendisini yalnız bırakan, üstüne de uyarı cezası veren büyüklerine şöyle rest çekmiş. Beni uyaranlara ikinci uyarım, sakın ha yanlış bir adayla çıkmayın, öyle Ekmeleddin İhsanoğlu, Abdullah Gül gibi milletin sevgisini kazanamamış, milletin gönlünde taht kuramamış yanlış adamlarla seçime girmeyin, ha girerseniz de bu Tanju Özcan nereden çıktı kardeşim demeyin. Bence popülaritesini hisseden Bolu Bey'i bahane arıyor. Ayrıca neden olmasın? Öyle ya, Özcan da Kemal Bey'in her konuşmasında mesaj gönderdiği Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş gibi belediye başkanı ve bence en az onlar kadar parlak. Melih Altınok, Sabah.